I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter.
İlk vuruşumuzu aldık arkadaşlar, bakalım. Haydi. Vur bir daha. Vuruşu da görsün. Hadi vur bir daha, biraz vuruş izleyelim. Havada yağdı yağacak, şimşek alıyor. Al hadi.
Neyse bakalım biraz dursun. Bugün var ya bizim başımıza gelen pişmiş tavuğun başına gelmedi. Farklı bir meraya gidecektik. Gidemedik. Yollar bayağı bozuktu. Bir de yağmur yağdıktan sonra göletleşmiş her yer. Arabayı iki kere oturtturduk. Çamurun içinde kaldık, saplandık. Varacağımız noktaya varamadık zaten. Sonra geri döndük. Şu anda e, Sarımsaklı'dan Dikili tarafına geçiş noktasındayız. E, hemen ana yol kenarımızda. Hatta şöyle bak, Sarımsaklı'yı da göstereyim size. O karşı taraf Sarımsaklı. Hemen ana yolun kenarındayız zaten. Sarımsaklı'yla e, Dikili'ye doğru giderken Sarımsaklı'dan Tuz Gölleri var. Sol tarafta Tuz Göllerini geçtikten sonra sağ tarafta hemen bulunduğumuz nokta. Burada bir iki saat duracağız. Hani vuruş aldık aldık alamadık. Başka tarafa gideceğiz. Yani bugün balığı alacağız, kararlıyız. Hop bir daha vurdu. Üstünde mi acaba bu ya? Bu üstünde galiba ya. Bunu bakacağım ben. Boş gibi. Deminden beri tıkır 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 vuruyor. Nasıl boş oluyor? Hop geliyor sanki. Kafam attı. Evet geliyor bir şeyler. Bir şeyler geliyor. Bakalım ne geliyor. Gel bakalım günün ilk balığı. Saat kaç oldu? Çektiğimiz çileden sonra var mı yok mu anlayamadım ki, bir anda bir kafa basıyor gibi, bir anda yok gibi. Aa. Yok. Size takımı da tanıtayım. Zil de ötüyor, ötsün, önemli değil. Size takımı da tanıtayım.
Şöyle asansör sistem. En üstte bir tane stoper. dört beş parmak bir boşluk. Şu e, gezer sistem. Bir kulaç kadar misina. İğnem Owner'ın e, sıfır bir numarası. Şimdi diğer takım diğer takımlar da hepsi aynı zaten, değişen bir şey yok da bir de balığa bulsak. Bugün çok kötü başladı ya. Bakalım. Zaten buradan da bir şey çıkmazsa Altınova'ya geçeceğiz. Altınova, Madran, Çayağzı'na. Orada deneyeceğiz. En kötü sabah orada yaparız. Ben şunu bir yemleyeyim. Yine aynı oltaya vuruyor. Hadi. Haydi. Hadi bir daha vur. Yosunlar da var. Kafam atıyor. Takılıyorum, hiç belli değil. Normalde kamışın ucunu aşağı yatırım görün diye ama şu an yatırırsam bırakırım takımı. O yüzden yatıramıyorum. Nasıl ya? O kadar vuruşa nasıl almıyor ya? Allah Allah. Hayret. <laughs> Ben şok. <laughs> Vallahi almamış. Kamışı yerine sökecek. Yine almamış. Tamam. Oh. Vallahi henüz bir hareket yok. Balık yokken biz de en iyisi karnımızı doyuralım.
Allah'tan hazırlıklı gelmişiz. Balığa güvenseydik aç kalmıştık şimdi. Mangalımızı hazırlayalım. Karnımızı doyuralım. Balığa saldıralım. Ufak ufak da vuruşlar oluyor bu arada. Ama her şeyden önce yemek. Allah. Gitti. Gitmedi, yakaladım. Vallahi yakaladım. Böyle. Aslında oh, saçta kavurma yapacaktım ama olsun. Şimdi balığın ne zaman basacağı belli değil. Bulunduğumuz merada da büyük balıklar çıkıyor. O yüzden şimdilik bir atıştırma yapalım. Gecenin ileri saatlerinde acıkırsak yine tekrardan yeriz. Menümüzde ne var? Menümüzde şiş var. Şiş şiş şiş. Dana kestirdim. Şaka şaka, tavuk şiş. Benim telim neredeydi? Telim burada. Şunu alayım. Şöyle güzel güzel. Bu hatta şöyle bir geri çekeyim şunları. Diğerlerine yer kalsın. Açız valla. Saat on bir oldu. Daha akşam yemeği yemedik. Az da olsa açlıktan kırılacaktık. Şöyle yapalım. Domateslerimizi de şöyle koyalım.
Evet, soğanlarımızı da koyalım. Takılma. Gel buraya. Şuna bakar mısınız ya? O yeme de yanında yat. Ama ateşimizi hazırlamadık. Ya esasında tabii balık çıksa güzel olur da balık falan değil de şu ambiyans, bu ambiyansı kolay kolay yaşayamıyoruz artık. Her yer kentsel, şehirsel, aynen kentsel, şehirsel, bir de konuşmasını bilsek. Kırıl şöyle. Oh, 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 oh. Şu yananları bir çeksek bunlar eti mahveder. Şöyle. Bu yanan sen de şuraya geç. Oh, oh. Ondan şunu da şöyle koyalım. Yapma, yanma. Yanma. Evet. Yemeğimiz hazırlansın. Birazdan geleceğim tekrar. Oh, uzun bir aradan sonra beklediğimiz balık geliyor. Haydi bakalım. Oh, güzel kafa atıyor. Ah, evet. Ah, kaç saattir seni bekliyoruz. Gel. Ne geldi? <laughs> Ah. Evet arkadaşlar. Güzel bir ispendek. Ama limitlerim biraz altında galiba. Tam ben de bilmiyorum. Bir bakmam lazım. Şöyle bir temizleyeyim.
Şöyle yirmi, otuz üç otuz dört santim falan. Aslında limitte ama dudağının kenarında. Hmm. Yok. Gitmiş, içeri doğru gitmiş. Bakalım çıkarabilirsek. Oh. Ameliyat edeceğiz bunu. Yutmayaydın iyiydi. Salacaktım seni. Işığım da düştü. Bakalım. Kurtarabilirsek salacağım bunu. Çok derine gitmiş. Kanatmadan çıkarabilirsek.